Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Önemli bir gelişme yaşandı. Dost ülke Pakistan basını Pakistan'ın sipariş ettiği ilk parti Bayraktar TB2 SİHA'ları teslim aldığını duyurdu. Aslında biz Pakistan'ın Anka almasını bekliyorduk fakat TB2'lerin sürpriz bir biçimde teslim edildiği duyuruldu. Geçen aylarda Pakistanlı komutanlar Baykar üretim tesislerini gezmişti. Bunu da hatırlatalım. SİHA'ların operasyonel olarak kullanılmaya başlandığı da Pakistan medyasında duyuruluyor. Pakistan TB2'leri özellikle Hindistan'la sorun yaşadığı Keşmir'de kara sınırında kullanabilecek. Yine Pakistan'ın deniz karakol uçaklarıyla koordineli bir biçimde çalışacağı da iddia ediliyor. Pakistan'ın özellikle denizlerde hava gücüne güç katıcı, bu kapsamda donanma envanterinde bulunan P-3 Orion, ATR-72 deniz karakol uçaklarıyla TB2'nin uyumlu olarak çalışmasının beklendiği de not düşülmüş. Bununla ilgili Pakistan medyası Aero Osint tarafından servis edilen haberi görmektesiniz. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Dediğimiz gibi biz Pakistan'ın Anka SİHA satın aldığını zannediyorduk fakat Pakistan'ın Bayraktar TB2 SİHA aldığı ve bunların teslim edildiği Pakistan basını tarafından duyuruluyor. Böylelikle Asya'da Kırgızistan'dan sonra Pakistan'da TB2 alan ülkeler arasına katılmış durumda. Kazakistan'da bir önceki videomuzda eski Kazakistan Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Kerim Masimov'un devlete ihanet şüphesiyle gözaltına alındığını söylemiştik. Kaldığımız yerden yeni gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Almatı'da ateş seslerinin duyulmaya devam ettiği duyuruldu. Ülkeden kaçtı denilen Nursultan Nazarbayev ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Nazarbayev'in sözcüsü Aydos Ukibay şu açıklamayı yapıyor. Nazarbayev'in Nursultan'da olduğunu ve Tokayev'le temas halinde olduğunu söylüyor. Rus medyası TASS'ta da bunu doğrulayan haberi görmektesiniz. Rus devlet medyası TASS'a baktığımızda Kazakistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Nazarbayev'in şimdiki Cumhurbaşkanı Tokayev'le temas halinde olduğu yazılmış. Yanlış bilgiler yayılıyor. Ona göre Nazarbayev istişare toplantıları düzenliyor ve Tokayev'le doğrudan temas halinde. Kazakistan'ın ilk Cumhurbaşkanı'nın basın sekreteri ayrıca Nazarbayev'in Cumhuriyete dost ülkelerin başkanlarıyla birkaç telefon görüşmesi yaptığını da belirtiyor. Bunun Belarus ve Rusya olduğunu ifade edelim. Bu şekilde haberler servis edilmiş. Yine Kazakistan'la ilgili şunu da söyleyelim. Kazakistan'a Rusya yoğun sevkiyatları devam ediyor. Bu kapsamda dün gece çekilmiş yeni görüntülerde Rusya Savunma Bakanlığı tarafından RIA Novosti haber ajansı aracılığıyla servis ediliyor. Yine İsrail Dışişleri Bakanlığı sözcüsünden de açıklamalar gelirken Almatı'da İsrail uyruklu birinin vurularak etkisiz hale getirildiğini söylüyor.
Rusya sevkiyat yapıyor demiştik. Rusya'nın 98. Hava İndirme Tümeninden paraşütçülerin Nur Sultan Havalimanı, Genelkurmay Binası ve Devlet Televizyon Merkezi'ni korumaya aldığı duyuruldu. Daha doğrusu ona işgal diyelim. Rus ordusu Almatı Havalimanı'nda 45. Spetsnaz Tugay'ı ve Hava Savunma Karargahı'nda özel birliklerle bekliyor. Yine Çimkent, Baykonur, Rus Uzay Üssü ve Nur Sultan'da 602. Üs'te Rus askerlerinin varlığına dikkat çekilmiş. 31. Hava Taarruz Tümeni ve 45. Spetsnaz Tugayı'ndan oluşan paraşütçülerin Almatı Havalimanı'nda ağır silahlarla ve uzaktan kumandalı silah sistemleriyle konuşlandığı cümlesi de kullanılıyor. Rusya bir taraftan Kazakistan'ı işgal ederken bir tarafta da Ukrayna'yı üç taraftan kuşatmış durumda. New York Times'a servis edilen haritaya göre Rus birlikleri Ukrayna'yı üç taraftan kuşatırken hücum etmeye hazırlanıyor cümlesi kullanılmış. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Rusya evinize bir kere girdi mi onu çıkarmanız zor açıklamasında bulunmuştu. Rusya Dışişleri Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. ABD evinize girdiyse hayatta kalmanız ve yağmalanmamanız biraz zor açıklaması yapılmış. ABD demişken ABD'de ilk defa belediye başkanlığı görevine getirilen Türk asıllı Amerikan vatandaşı Tayfun Selen, New Jersey Morris Bölge Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçildi. Türk toplumunun en yoğun yaşadığı New Jersey eyaletinde 500 binden fazla Müslüman nüfusa sahip Morris Bölge Yönetim Kurulu Başkanlığı'na oy birliğiyle seçildiği ifade ediliyor. Yemin ederek tören sonrası konuklara hitap eden Türk yönetici 25 sene önce İstanbul'dan ABD'ye gelmiş göçmen olduğunu, ilk yıllarında tutunmak ve tecrübe kazanmak için ayrım gözetmeden her işte çalıştığını dile getiriyor. Kendisi Kur'an-ı Kerim'e el basarak yemin etti. Amerikan yasalarına uygun şekilde diğer üyelerin Hristiyanlığın kitabı İncil'e el basarak yemin ettiği törende Türk kökenli Tayfun Selen ve eşi Tülin Selen'in Kur'an-ı Kerim'e el basarak yemin törenini tamamladığı ifade ediliyor. 2 yıl önce İran terör devletinin devrim muhafızları ordusu tarafından iki füzeyle düşürülen PS-752 numaralı Ukrayna yolcu uçağında ölenlerin aileleri uçağın düşürüldüğü yerde anma töreni düzenliyor. Anma törenini İran rejimi helikopterle engellemeye çalıştı. Artık bunun üzerine bu tarz bir rejime ne diyebiliriz ki? İnsanlık görmemiş ülkeden bahsediyoruz. Çin ne yapıyor derseniz, Çin Halk Kurtuluş Ordusu birliklerinin Cibuti'de tatbikata başladığı ifade edilmiş. Bu kapsamda Cibuti'deki tatbikattan PLA'nın savaş görüntüleri de servis ediliyor. Bilindiği gibi Cibuti zamanında Somali'nin birçok toprağının işgal edilmesiyle kurulmuş bir devlettir. Tıpkı Etiyopya gibi Etiyopya'da Somali'nin topraklarının büyük kısmını işgal etmiştir. Benzer şekilde Kenya'da Somali'nin topraklarını işgal etmiştir. Bu bilgiyi de hatırlatalım.
Van'a gidiyoruz. Van'dan güzel görüntüler görmektesiniz. Soğuk hava nedeniyle ağaçlarda kırağı oluştu. Van'da soğuk hava hayat olumsuz etkilerken hava sıcaklığının sıfırın altında 20 dereceye kadar düştü. Yüksek kesimlerden görüntüler görmektesiniz. Ülkemizde FETÖ terör örgütüne yönelik operasyon devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri yapılanmasına yönelik 57 şüphelinin yakalandığı duyuruldu. Aralarında 8 muvazzaf askerin de bulunduğu 73 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Daha sonrasında İstanbul merkezli 25 ilde operasyon başlatıldığı ifade ediliyor. 73 şüpheliden 57'si İstanbul merkezli 25 ilde düzenlenen operasyon sonucunda yakalanmış durumda. Bu kapsamda Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından görüntüler servis ediliyor. Avustralya'ya gidiyoruz. Geçen gün de haberini servis etmiştik. Avustralya vizesi iptal edilen Djokovic'in tutulduğu otel önünde gösteriler devam ediyor. Avustralya açık tenis turnuvasına katılmak için gittiği Melbourne'de vizesi iptal edilen ve erkeklerin bir numaralı tenisçisi olan Sırp Novak Djokovic'in tutulduğu otelin önünde hayranlarının dün başlattığı gösteriler bugün de devam ediyor. Avukatların federal mahkemeye başvurması üzerine pazartesi günü görülecek dava sonuçlanana kadar ülkede kalmasının kesinleştiği de ifade edilmiş. Avustralyalılar ünlü tenisçinin tutulduğu otelin önünde gün boyu destek gösterisi düzenliyor. Evet dostlar, tüm haberleri aktarmış olduk. En önemli gelişme Pakistan'ın TB2 satın almasıydı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.